Şu yolun güzelliğine bak kızım. Daha ne olacak? Bizler için büyük bir hizmet ve görev bu.
Doğu Akdeniz'in kalbi Mersin burası.
Çok süper ki inadına süper. Bak.
Köy yollarından giremiyorduk tabii. Şimdi bizler için de bayağı bir rahatlama oldu.
Çok iyi oldu tabii canım. Bu da hemen bizim köy buraya yakın mesela. Buradan hemen geliveriyorsun, otobana giriyorsun. Ver elini Adana, Ankara.
Bu kavşak Mersin, Adana, Gaziantep otoyoluyla Mersin-Tarsus arasındaki organize sanayi bölgelerini birbirine bağlıyor. Bu sayede artık hem çevre illere gitmek hem de organize sanayi bölgelerine ulaşmak çok daha kolay hale geliyor.
E, buranın yolunu konforlu ve kaliteli bir şekilde yapmak için yola koyulduk. Ve yaptığımız yol sayesinde normal daha önce ulaşım olarak kullanılan yolu tam on iki kilometre kısaltmış oluyoruz. Bu da yıllık akaryakıttan ve zamandan sadece yetmiş iki milyon lira tasarruf sağlamış oluyoruz bu yol sayesinde.
Bu kahveciye dedim ki ya dedim oranın otoban yolu açıldı mı açılmadı mı diye sordum. Diye kafanı yormadı hacım gel dedi. Bak burada bir saatte varıyorum ışıklardan eve anca varabiliyorum. Gelirken bir geldim ki ya yirmi dakika sürmedi evime geldim.
Bu yol sayesinde birinci Organize Sanayi Bölgesi'ne on iki kilometre, ikinci Organize Sanayi Bölgesi'ne de on beş kilometre kısaldı ulaşım. Yol boyunca da üç adet alt geçit bulunuyor. Toplam uzunlukları ise dört yüz otuz bir metre.
Oralara mesela ben bile gitmek için bayağı bir dolanıyor ve kilometre sarf ediyordum ama şimdi rahat ulaşımı çok kolaylaştı.
Mersin Organize Sanayi Bölgesi ulaşım yolumuz bütün Mersinlilere ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun.